Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber One Man Squad videosu çekebilmek için Quarry'e doğru atlayışımı gerçekleştiriyorum. Vallahi ekran kaydını başlatacağız diye biraz geç atladık. Neyse, yapacak bir şey yok. Rakiplerin olmadığı tarafa inip silah almaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi lan gelen yok mu, bu ne? O gördüm. Tamam, var var. Sıkıntı yok. Onlar oraya iniyorlarsa biz de sağ tarafa inelim abi. O yukarı 98 var. Yok mu havada bir adam? Gel. Bir dakika, şunu da ver. Allah, havada adam var da. Ya nasıl yemiyorsun be? Vektöre de düşmedi, etraftan sıkanlar var kardeşim. Ayıp ama, hakikaten ayıp yani. Neyse, şu lootları ver. Arkadaşlar hemen ben lootumu atarken sizler de bir kanala abone olup videoyu beğenin. Ben de burayı temizleyeyim. Hala etraftan ateş sesleri geliyor derken karşımda adamlar var. Kardeşim tamam, al sen şu bombayı. Tamam mı? Bugün lobiye erken git. 3, 2, 1, bum.
Zor!
Değilmiş. Tamam. Şu molotofu yan o zaman. Bak çok güzel attım. Buna yanmalısın. Ama öyle geriye çıkma bak. Tamam, yine de yandı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Onları araçlamam lazım. Lan şapşik Jerry. Ben de Tom. Ama benden kaçamazsın. Tom ve Jerry'nin kaçtığı gibi. Tamam abi, bu diğer baydığımız nerede? Buraya lootunu falan bırakmış ama. Bu herif kayıplarda herhalde. Biz iki kişi baymıştık. O molotofa baydığımız piyasada görünmüyor.
Bitir eşşoğlu eşek, bitir bitir.
Lan.
Bitir bitir bitir.
Oça bak.
Ananı. İt oğlu itin çocuğu.
Ya bak. Oç.
Geleceğim oraya.
Gel gel. Allah aşkına gel. Bak şimdi video kırmızı dolar yiyecek diye var ya, konuşamıyorum. Ama sen rahat ol. Sana içimden neler dediğimi aklından bile geçiremezsin. Şimdi karşı taraftan sıkan adamlar var. Şuraya rastgele bir bomba atacağım. Aa, çatıda. Dostum. Lan kör oldum. Neyse toparladık. Allah'tan toparladık. Vallahi rezil oluyorduk. Az kalmıştı. Kardeşim Kaan'cığım sen nereye baktın? Az önce ateş ettim ya. O tepedeki ölür birazdan ya. Aşağı atlamışsa zaten canı da gitmiştir baya. Tamam, şuradan silahlarımızı da alalım derken aynen. Tepede baydığımızın kili geldi. Mermi sıkıntımız olmasaydı silahlarımı bırakmazdım ama yapacak bir şey yok. Şimdi bak, büyük sandık orada. Büyük sandığı hala açmamışlar. Şimdi kardeşim sen oralarda çok fazla bir dolanma. Hah, şöyle gel bana doğru. Allah, Büşra. Aa, baygın da var. Bunu Büşra mı baymış? Allah Büşra'cığım sana ne kadar teşekkür etsem az. Hem kendini hem de baygınını benim için feda ediyorsun. Senin de şuradan leşini çekelim. Loot'una bakalım. Tamam güzel. 6 leşe ulaştık bile. Karşı tarafta ateş sesleri vardı. Etrafta hala 5 kişi var. Aa, önümde lan.
Ya nasıl ölmedin? Gittik. Ay cihaz bir an öldü, bir FPS'e düştü. Alarm çağırmış meğersem. Oy. Neyse sıkıntı yok. Allah'tan paçayı kurtardık. Vallahi buradan öle de bilirdik. Neyse yapacak bir şey yok. Allah'tan kurtardık. Şimdi önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdi bak sağ taraftan ateş sesleri geliyor. Üstümde de biri var. Şuna şöyle rastgele bir bomba çeksem mesela. Bak oradaki kapıdan içeri atmaya çalışacağım. Gider mi? 2, 1. Allah! Estücü Ömer. Dostum o bomba neydi öyle? Bak üstümde o loot'u açtı ha. Az önce kapalıydı orası. Kardeşim sen de şu bombayı tut. Oy 2'de 2. Tamam çok güzel. Botçuk gel sen de. Güzel güzel. Vallahi çok güzel. Bu killleri çekmemiz bayağı iyi oldu. Nereye atladın lan? Heh, aşağıdaymış. Tamam kardeşim sen bir lootunu ver. O loot sana fazla. Ya vallahi Bakir Kertenkele'nin bir sözü geldi aklıma ama öldüğüm adamın lootuna bakmam. Loot'u yeterince iyi olsaydı ölmezdi. Yani bir tık saçma ama Bakir Kertenkele abim söylediği için gideri var. Tamam abi güzel bir şekilde lootumuzu fullledik derken bir ayak sesi daha mı? Oğlum ne oluyor? Bir konuşma yapmama izin vermediniz ya. Yok mu 3'te 3 bomba peki? Kardeşim gördüm sizi. Al şu bombayı. Uy yine aynı kişi lan, Estücü Ömer yine. Tam o zaman onu kaldıran kişi de orada demek ki. Kardeşim şu bombayı da sizin için atıyorum. Alın ikinizin de içinde patlasın. Ay Berkay'a da gitti. Ömer de finish yedi. Tamam çok güzel çok güzel. Güzelce killlerimizi çektik abi buradan 10 kill. Bu kill'i de çekersek 11. Artık yolumuza son gaz devam edebiliriz. Yola devam edelim de nerede bu kill? Şapşik bir saattir seni arıyor. Arkadaşlar tamam güzel 11 kill. Burası bitti şimdilik. Ben maç başında bir araç görmüştüm. Hemen o aracı almaya gideceğim. Sizler de o arada bir kanala abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten bu maçı sizler için win almaya çalışacağım. Şimdi Galata'da saklanan, kaçan, göçen var mı diye bir devriye kontrolü kardeşim. Var mı kimse peki? Kaza yapmayak. Dur. Aha ayak sesi. O aynen mavi evde. Ben şuradan bir tane trambolinle hallederim. Lan hala Spiderman bulamamışız bu arada. Kardeşim yılanı deliğinden çıkartmasını çok iyi bilirler. Bunlara tatlı söz işlemez derken yerini değiştirme işte ya. Bak yok yere uğraştıracak ha şimdi. Yani bana yemini bozduruyorsun kardeşim. Dedim o kadar 3'te 3 bomba kili yaptım. Sana da yapmayayım. Hatta 4'te 4 yaptım. Al sana 5'te 5. Ya al sana 5'te 5. Hoşuna gitti mi yani? Neyse. Ben hemen şuradan MG mermimi değiştireyim. Yola devam. Vallahi şu kaldırma taraflarında adamlar olabilir abi hemen. Galata'dan çıkıp oraya doğru gidelim derken beni yanıltmayan yine bir ateş sesleri. Geliyorum dostum. Aracı biraz şurada bırakalım. Belki duymamışlardır. Belki duymama ihtimalleri vardır. Her şey olabilir yani.
Nasip de varsa.
Nerede bunlar peki şimdi?
Aha tam önümde. Kardeşim siz beni duydunuz mu? Ne olur duymayın. Çünkü ben sizi duyuyorum. Tamam. Ateş ederken sıyrıldık aradan. Güzel, iki kişiyi baydı o. Ay. Tamam. Yatın lan. Uy, çok güzel 3 kill çektim. Kaç kill çektim bilmiyorum vallahi ama vurduk bir şeyler. O ilk fight'ı var ya çok kötü kaçırdık. Ama yine de telafi ettik. Kardeşim. Lan hasar saymıyor adama. Tamam. Bunu da çok güzel çektik. Buraya geldiğimizde yanlış hatırlamıyorsam 12 killimiz vardı. 16 4 kill çektik. Güzel. Güzel. Vallahi çok güzel. Tam iki ekip çatışırken aralarına girdik. Şimdi benim bunların lootunda pek fazla alacak bir şeyim yok arkadaşlar. Bana bir Spiderman verseler yeter derken bunda varmış. Tamam. Gel. Artık yolumuza devam edebiliriz tekrardan. Şimdi tamam güzel kalmış 11 kişi. 11 artı 16 27. Bir 25 kile tamamlama ihtimalimiz var. Tabi adam bulabilirsek. Tabi bir de oyun kasmazsa. Ya şu droplardan var ya yıldım yıldım ya. Tamam abi şimdi havadan uçak geçiyor. Şu drop'u nerede? Lan drop nerede? Kardeşim bir dakika ya. Üf. Aha motor geliyor lan. Dostum. Dur sabit dur sabit dur. Lan sabit. Vallahi nasıl düşmüyor? 300 metre. ABN İdlib. Vallahi kardeşim tebrikler. Çok teşekkür ederim düştüğün için de. Ayrıca. İki şarjör boşalttım be. Neyse bizim de ufaktan bir kolsuzluğumuz tuttu ama çaktırmayın arkadaşlar. Lan hadi be kardeşim neredesiniz? Hala 25 kill yapma ihtimalimiz var ya. Vallahi bir adam bulamadık gitti. Burada var mı? Burada da yok derken lan. Oğlum sen nereden çıktın? Dipte MG ile pusuyorsun. Ayıp değil mi lan? He? Ayıp değil mi? Hır sayyan. Seri hırremen diyecektim. İçeriden de pikleyen var. NXY Yuko. Vallahi bugün Türkçem de gitmiş. Neyse rushlıyorum lan size. Bekle. Bunun içeride bir arkadaş daha var. Ya. Kardeşim adamını tutsana, sen ne yapıyorsun orada ya? Aga şunlara bak ya. Tek kişi adamını tutmuyor ya. Vallahi kafayı yersin be. NX Arda Yuko. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu videoda fail olsun. Ya çok güzel maçtı da o adam nasıl içeride adamını kaldırmadı be. Geçmiş oradan camdan benim gelmemi bekliyor. Neyse dediğim gibi bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim.